Sen ne içiyorsun Göktuğ orada? Ne yaptın anne?
Çay içeceğim.
Çay içeceksin. Kendine çay mı demledin orada? Anneye nerede çay Göktuğ? Tek başına mı içiyorsun anne? Orada mı? Aferin sana. Ben de tek başına içiyorsun zannettim annem. Bir an üzüldüm. Bana çay yapmadın sandım annem.
Hayır.
Yaptın mı?
Anne.
Tamam, hemen içsin anne, bekle. Nasıl içeceğim bana göster anne.
Hayır.
Ben bilmiyorum içmeyi, bana da göster.
Hayır.
Anam ikisini bir içtin ya. Benimkini de içtin Göktuğ.
Hayır.
Aa, ben üzüldüm. <laughs> Ağlayacağım ama ben. Benim çayımı da içti Göktuğ. <laughs> Doldurdun. Ne yaptın oraya?
Orada.
Doldurdun mu oraya?
Doldurdum.
Annenin mi o?
Bu benim.
O senin?
Hayır.
Bu senin. O çok güzelmiş. Afiyet olsun. Bu kimin?
Anne.
Anne. Tamam. Anneninkini içmiyoruz, tamam mı? Başkasınınki içilmez çünkü. Sadece kendi bari fincanındakini içebilirsin. Lezzetli mi olmuş annem? Nasıl olmuş, tadı nasıldı? Beğendin mi? Ellerine sağlık annem. Bitmiş mi? Oturtamadın mı? Beraber oturtalım istersen. Hı?
Bak.
Oldu.
Beni oldu. Ay.
Oldu. Yavaş ama kırmayalım istersen. Gene lazım olur. Gene canımız çay ister.
Anne.
Ver içeyim aşkım.
Bak doldurdum.
Oha, doldurdun, çok güzel olmuş. Havada soğuk zaten anneciğim. İçim ısınır değil mi? Hava üşüdüm ben. Bunu içeyim de ısınayım azıcık.
Hayır.
Oğlum bana çay yapmış. Çok lezzetli olmuş. Bitti. Al bitti. Teşekkür ederim. Eline sağlık. Bir daha var mı çay? Bir daha bana doldurabilir misin çay?
Doldurdum.
Doldurdun. Teşekkür ederim anneciğim. Çok sağ ol bebeğim.
Benim.
Çok lezzetli olmuş.
Anne benim bitti.
Senin de mi bitti? Doldur o zaman.
Doldurdum.
Doldurdun. İç o zaman. Yavaş. Çok güzel olmuş annem. Al. Bunu da koy yerine. Ellerine sağlık bebeğim. Tamam. Bay bay yap bir de anneye bakayım.
Bye bye.
Yes. Görüşürüz Göktuğ.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bye.
Başka çay mı var? Görüşürüz. Başka zaman içeriz onu da beraber.
Aa,
Bitmiş. Üzülme.